Tam üç ay boyunca nasıl iyi bir tavernacı olabileceğimi araştırdım ve bu araştırmaların beni nereye kadar götürebileceğini görmek için bu tavernayı satın aldım. Şimdi gel bu tavernayı şu halinden şu haline yirmi beş günde nasıl dönüştürdüğüme birlikte bakalım. Sonunda geldim diyerek gözüm açıldı. Ben de hemen düşündüm ve tavernayı açmak yerine gezmeye karar verdim. Soluma baktım bir şato. Koştur koştur oraya gittim. Ama kapıdaki adam bana çıkış yolu yok senin için kesin dedi. Ben de zorlamayayım dedim ve yoluma devam ettim. Evet, zorlamadım. Artık devam etmeliyim. Gezmeye devam ederken oyun tarihinin en iyi karakterini buldum. Mike.
Merhabalar.
Bana bir masa verdi. Sonra Mike'a Noel Babalık yapmaya çalıştım ama başaramadım. Bacası kapalıydı. O zaman niye baca var diye düşünürken gezmeye devam ettim. Ve böyle taşlı, büyülü bir mekana geldim. Ablayla konuştum. Abla bana Horde'dan mı yoksa ittifaktan mı yanasınız dedi. Ama ben cevap vermeden bir anda içeriye daldım. Ve içeride sadece bir kask vardı. Ve bir şey olmadı. Sonra gezmeye devam ederken çok tanıdık bir yüz gördüm. Tepkimden belli ne kadar şaşırdı. Aa! Ama hiçbir şey bulamadım ve gezmeye devam ettim.
Madenin özelleştirdi.
Gezerken düşmüş bir ağaç buldum.
Bucaksız toprakları
Tıkladığımda bu ağaç tek yolu kapatmış, peki yolcular nereye gidiyor? Büyülü diye düşündüm. Sonra baktım hakikaten bu yolcular nereye gidiyor diye. Normalde daha gezdim ama videoyu uzatmamak için direkt bulduklarımı söyleyeceğim. yüz otuz üç altın, bir dönen dünya şeysi, bir Dark Souls göndermesi ve bir fotoğraf. Bunların hepsini bulduktan sonra tavernayı açmaya gittim. Ama açmaya gittiğimde kapısı kilitliydi. Ben de gittim arkadaki tahtaları sökmeye başladım. İçeriye baktığımda içerisi pislik, iğrenç durumda. Ben de hemen temizlemeye başladım içeriği.
kırı.
Her şeyi temizledikten sonra açtım kapıları, baktım dışarıya.
Tamam. Her yer tertemiz. Hepsi envanter.
Sonra bir baktım envanteri açabiliyorum. Hemen eşyaları dizmeye başladım.
Böyle. Tamam, bu küreyi doğru bu rafa koydum. Tamam.
Eşyaları dizdikten sonra temizliğe devam ettim. Çünkü taverna hala bok içindeydi.
Yerleri silmedim ya. Olmaz.
Sonra oyun bana şu yıkıntıların üstünü ört dedi. Ben de hemen örtü toplamaya başladım yerden.
Garip.
Ve üstlerini örttüm.
Bu hiç hoş oldu da söyleyeyim.
Sonra hatırladım. Mike bana bir masa vermişti.
Bu bana çok tatlı bir insan olabilir.
Ama hiçbir yere koyamadım.
Hayır, yanlış tuşlara basıyorum. Neydi?
Çevireceğim ben bunu. Ve yığının içine mi koyacağım?
Sonra gittim odama biraz bira aldım.
Ver yerim.
Aldığım gibi yatmaya gittim.
Ben de uyuyayım.
Uyudum uyandım, bir baktım herif daha yeni geliyor.
Oğlum.
Sinirimi belli etmek için adamın fıçı ile getirdiği birayı önce poşete koydum, sonra yine fıçıya koydum.
Kaliteli bir elemanız.
Sonra gittim tabelayı düzeltmeye. Ve dünyanın en iyi tabelasını yaptım. Gül Eldiven Lokantası. Neden mi? Gül hangi harfle başlar? G. Eldiven hangi harfle başlar? E. Lokanta hangi harfle başlar? L. Hepsini birleştirirsek gel. Tam Illuminati'lik bir hareket.
Gel.
Ve artık tavernamızı açıyoruz.
Gül eldiven. Gül eldiven lokantası.
Tavernayı açtığım için artık bira doldurmaya başlamalıydım. İlk müşterim geldi.
Merhabalar.
Hemen birasını verdim. Ardından ikincisi geldi. Ve dedim ki gidip şansımı deneyeyim. En kötü ne olabilir ki? Selamlar güzel bayan. İsterseniz bir... Sonra ilk paramı kazandım. Yani kısmen ilk param. Biraz daha servis yaptıktan sonra en korktuğum ikinci uyarıyı aldım.
Buyurun. Hanımefendi kir.
Masaya kusmuşlardı.
Değil mi hanımefendi?
Ve günün geri kalanı boyunca servis yaptım, bulaşık yıkadım, servis yaptım, bulaşık yıkadım.
Her şeyi aldım.
Bir ara birilerini getirmeye çalıştım, sonra yine servis yaptım, bulaşık yıkadım.
Şurada bir taverna var. Çok güzel.
Ve gün biterken yirmi bira sipariş edip uyudum. Uyandığımda odamda bir harita vardı. Buraları sonra keşfederim zaten.
Bulduysa
Sonra gittim tavernayı açtım ve biraları doldurdum. Ve müşteri beklemeye başladım. Ve geldi. Servis yapıp dururken mükemmel bir ürün aldım. Çöp kutusu. Kötü yaptığım içecekleri buraya koyuyordum. Sonra yıkıntılardan birini temizledim. Ve oraya Mike'ın verdiği masayı koydum.
köşeye.
Ondan sonra bir oturmalık yer, bir bira koyma masası ve depo genişletmesi aldım. Tavernam gerçekten gelişiyordu. Günü bitirirken on bira, bir kaktüs ve bir yeni masa aldım. Sonra arkaya giderken bir merdiven gördüm. Çıktığımda
That's pretty good.
iyi cücelerin olduğunu bilmek ne güzel. Sonra cüceyi kapıya koydum koruma olarak. Ve bir taverna gelişimi daha aldım. Artık tuvaletim vardı. Sonra yemek yemeye gittim ve oyunu durdurmayı unuttuğum için dördüncü gündeyiz. Sonra bir oturmalık yer daha aldım. Sonra eşyaları koyduğum raf yok olduğu için eşyaları farklı yerlere koydum.
Ben iki kişilik masaları koyunca üç kişilik gruplar gelmeye başladı ve beklediler.
Üç kişilik masa
Ve gittiklerinde itibar kaybediyordum.
yok.
Sonra yine servis yaparken bir adam geldi ve üç bira içti.
Hı, artı var var.
Tuvalete giderken ben de o sırada soğuk soğuk terliyordum. Sonra bir dört kişilik masa aldım.
Bunu da şöyle koy.
Ve kapıya bir dilenci geldi.
Oğlum iti.
Para verip yolladım. Ama gelecekte bu kadar nazik olmayacağım. Sonra servis, bulaşık falan devam ettim. Sonra yeni bir masa, bira ve sosis aldım. Uyudum, uyandım ve eşyaları koyacak bir raf aldım. Koydum eşyaları. Yine gün ilerlerken en korktuğum bildirimi aldım.
Adam bok göndermiş.
Tuvaleti temizledikten sonra tava ve su temini aldım ve uyudum. Uyandım ve tavanda yine bir cüce buldum. Artık tavernam daha güvenliydi. İlerleyen saatlerde yine dilenci geldi. Ama bu sefer para vermedim. Evet, biraz gaza geldim. Sonra tavernayı geliştirdim ve artık bir fırınım var. Ardından paspas ve masa aldım. Ve uyudum. Uyandığımda yine çatıya çıktım ve tavernam artık daha da güvenli. Sonra yeni servis yaparken boktan çıkmış herifler geldi. Dövdüm, gitmediler. Ama taverna ilk haline döndü resmen. O kadar kirlilerdi. Sonra yine dilenci geldi. Biraz daha servis. Sonra ilk peri yardımcımı aldım. Benim için bulaşıkları yıkıyor. Sonra biraz odun kestim. Ardından biraz eşya aldım. Sihirli tozu perileri beslemek için kullanıyorum bu arada. Ardından ilk çorbamı yapmaya başladım. Sonra uyudum, uyandım. Sonra çorbayı koyacak yer olmadığı için yanlışlıkla bütün çorbayı sildim. Sonra yine servis yaparken bok herifler geldi. Ve yine servis, servis, servis. Ardından akşam fiyat değiştirmeyi, kancaları ve kazanı aldım. Ve uyudum. Uyandım. Tavernayı açıp hemen çatıya baktım. Ama kimse yoktu. Sonra fiyat değiştirirken fiyatların arttıkça müşterilerin azaldığını gördüm. Bu yüzden sadece yüzde on arttırdım. Tavernayı bir daha yükselttim ve artık ızgaram var. Ve tavernam genişledi. Sonra uyudum. Uyandım. Tavernayı açarken tuhaf bir adam geldi. Ben izledim ne yapacak diye. Adam depoya girince Akşam bir adam çok içip bayıldı. Ben de onu nazik bir şekilde uyardım. Sonra yine çatıya çıktım ve tavernam artık daha da güvenli. Ardından ızgarayı iki kere geliştirdim. Et yapımı da şöyle bu arada. Ardından su teminini aldım. Su doldurmak cidden çok kolay hale geldi. Ardından yerine bok herifler geldi. Sonra uyudum. Tavernayı bir daha geliştirdim. Ve harbiden genişledi. Sonra yine bir hırsızlık girişimi ve ardından ikinci bir tepsi aldım. Sonra uyudum. Uyandım ve masa için yüz altın borç aldım. Bir süre sonra level iki perileri aldım. Alınca iki yeni peri geldi. İkisini de garson yapıp uyudum. Sonraki gün önemli bir olay olmadı. Bu yüzden bugünü geçiyoruz. Sabah tanıdık bir yüzle uyandım. Sonra almayı unuttuğum bir altını almaya gittim. Geldim, bütün gün servis yaptıktan sonra paspası geliştirdim, uyudum. Sabah bir gezgin benden su istedi. Ben de verdim. Herif bana yirmi itibar verdi. Teşekkürler. Sonra tavernayı geliştirdim ve dev gibi bir bölge açıldı. Burada soylulara hizmet edecektim. Peki soylu nedir? Ee, bu değil. Soylu doğuştan veya hükümdar buyruğuyla bazı ayrıcalıklara sahip olan ve özel ünvanlar taşıyan asaletli, asil, kerim kişidir. Ayrıca soyluların götü de soylu olduğu için özel masalar aldım. Ve soylular şarap ve peynir yediği için onları da aldım ve uyudum. Sabah ilk soylu müşterim geldi. Ama bu işi perilere emanet edemezdim. O yüzden ben yaptım. O günün akşamında level üç perileri aldım. Bir peri daha geldi. Ve uyudum. Sabah V I P bölümüne biraz daha masa koydum. Bütün gün çalışıp bin iki yüz altın kazandım. Sonraki geliştirme için bin yedi yüz istiyordu. Bu yüzden hiçbir şey almadan yattım. Sabah yine dilenci geldi. O günün akşamında yine biri bayıldı.
Ve taverna gelişimi aldım. Ve uyudum. Uyandım. Tam her şey çok iyi giderken elektrikler gitti. Ve videonun bir kısmını kaybettim. Yani şu an yirmi birinci gündeyiz.
Hı.
Periler artık o kadar iyi çalışıyorlardı ki gidip gezeyim dedim. Gittiğim anda
Yok yani.
ben de gezmemem gerektiğini anladım. Akşam yine hırsızlık girişimi. Bu kadar hırsız geliyorsa gelişmişim demektir herhalde. Akşam yine biri bayıldı.
<gasps> Cüceme vurdu. Oha.
Sonra uyudum. Yine servisler ve yirmi beş günlük serüvenimdeki son taverna gelişimini aldım.
Abo. yirmi beşinci gün.
Ve uyudum. Sabah bir gelişim dikkatimi çekti. Soğuk içecekler. Tam bunu düşünürken bir muhafız geldi ve bana "Kapı muhafızlarından biriyim.
O reis.
Yakından bir meyhane olması çok iyi. Böyle bir zırhla çalışırken insanın canı çok soğuk bir şeyler içmek istiyor. Benim de böyle bir şey varsa arkadaşlarımla birlikte kesinlikle uğramaya başlarız," dedi. Ben de bunun gazıyla ayı gibi çalışıp soğuk içecekleri aldım.
Vallahi beş yüz soğuk içecekler. Ne oluyor? Ha, ora.
Gittim baktım su istiyor. Koydum suyu, donmasını bekledim. Ve sonunda dondu.
E.
Ben de buzu parçaladım, koydum kovaya. Sonra buzları döktüm bir yere, oraya da biraları koydum. Sonra uyudum. Sabah yine çalışırken biri bayıldı.
Ya kaktüsü düşürdün. Ne zamandır düşmeyen kaktüsü düşürdün.
Ve bütün gün çalışmadan sonra on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu serüvende bana en çok yardım eden kişiler kimdi biliyor musunuz? Tabii ki de periler. Onlar olmasa bu kadar işin üstünden asla kalkamazdım. Ama perilerden daha çok yardımda bulunmuş olmak istiyorsan bir like bir de abone.